Çatlak yumurtalarla başlıyor şimdi macera. Zeytinle limon yine iş başında.
Bence de, bence de.
Zeytin?
Ne oluyor burada bakayım?
Çatlak yumurtalar iş başında.
Koşar zıplar oynarlar, eğlenceye doymazlar. Şimdi her yerde onlar çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
Çıtçıt Hanım'ın kurabiyeleri.
Ya! Anne, bu hula hoop'u bir türlü çeviremiyorum. Yardım eder misin?
Bak şimdi. Hula hopla tek vücut gibi hareket etmelisin. Odaklan ve yeniden dene bakalım.
Tamam.
Ben de sana alkışla eşlik edersem daha kolay yaparsın.
<laughs> Hop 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 hop. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Gerçekten yapabiliyorum. Yaşasın. Çok zevkli. Anne, bu kadar çok şeyi nasıl bilebiliyorsun?
Anneler her şeyi bilir. Al bakalım bir tane kurabiye, yeni yaptım.
Limon bak, uçurtma yaptım ama uçmuyor.
Aa.
Niye uçmuyor ki bu acaba? Çıt çıt teyze, bu niye uçmuyor ki?
Bakın göstereyim. Uçurtmanın ipini çok sıkı çekmemelisiniz. Çok gevşek de bırakmamalısınız. Gerisini rüzgar halleder. Bakın, tutmak ister misiniz?
Harikasın anne.
Olamaz.
<laughs> Aferin.
Harikasın çıt çıt teyze.
Ha? Ay çok güzel.
Hayatım, bugün çok önemli bir toplantım var.
Efendim canım.
İnternetten yemek satışı yapan bir şirketle. Ama hangi kravatımı takmam gerektiğine bir türlü karar veremiyorum. Kırmızı mı yeşil mi?
Tabii ki kırmızı. Hem sizin şirketin arması kırmızı, hem de kırmızı kravat özgüveni simgeler.
Sen olmasan ne yapardım ben?
Hı hı. <sighs> Kurabiye.
Bu lezzete nasıl hayır diyebilirim? Görüşmeye gittiğim şirketin böyle kurabiyeleri olsa sipariş yetiştiremezlerdi.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim. Ah tabii ki. <laughs> Elbette. Ben de yaptığım yemekleri internetten satacağım. Hatta bir gün ülkenin en ünlü şefi olacağım. <laughs>
Ama niye ki? Babişko, evde anneme ihtiyacımız var. Başka işlerle uğraşırsa bize nasıl vakit ayıracak?
Çocuklar benim acil çıkmam lazım. Toplantıya geç kalıyorum. Ha, sizin şu kulübünüzün adı neydi?
Çatlak yumurtalar.
Çatlak yumurtalar.
Ha işte, bu görevi size bırakıyorum.
Ha?
Göreyim sizi.
Annemin bu işe girmesine engel olmalıyız.
Bence de, bence de.
Hadi hadi.
Hmm. Hmm. Ay.
İyi akşamlar. Ben Proto. Kurye Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Siparişleri almaya geldim.
Buyurun.
Hayatım, bu kurabiyeleri yeni mi yaptın?
Hayır.
Hı?
Yeni yaptıklarım olmadı.
Hı?
Bugün işlerim hep aksi gitti.
Hı?
Bütün gün çocuklar sana yardım etmediler mi? Limon, zeytin, gelin bakayım buraya.
Hı?
Efendim babişko.
Geldik. Kurabiyeler nerede?
Çocuklar, bu işi size bırakıyorum demedim mi sabah ben size?
Babişko, sen öyle deyince biz yanlış anladık sanırım.
Ve bütün gün Çıt Çıt teyzeye tuzak kurduk.
Yani kurabiyeleri yapamasın da bizle ilgilensin diye.
Ha, demek sizin yüzünüzden işlerim hep aksi gitti, öyle mi?
Hay Allah.
Evet, biz öyle bir terbiyesizlik yaptık.
Evet ama çok pişmanız. Özür dileriz.
Bakın, şimdi daha kötü oldu değil mi?
Hı hı.
Sizin için yaptığım kurabiyeleri vermek zorunda kaldım.
Eyvah.
Ben evi toplarım anne. <laughs>
Ben de çöpleri dökerim.
Ben ne yapayım peki?
Sen hala burada mısın? Koş siparişleri yetiştir. Yarına yapacak daha çok kurabiyemiz var.
Tamam gidiyorum.
Artık siz de bana yarın yardım edersiniz. Hı?
Yaşasın. Bundan sonra çatlak yumurtalar yeni işinde sana hep yardım edecek anne.
Bence de. Ama o elindeki şeker değil, tuz kavanozu Çıt Çıt teyze.
Sizi gidi sizi.
<laughs>